Mobilite kavramı her geçen gün değişmeye devam ediyor. Programın başında Yiğit'le anonsumuzda bahsettiğim gibi geçtiğimiz hafta Çin'de oldukça farklı şeyler gördüm. Gittiğim Shenzhen'in bulunduğu eyalette içten yanmalı motosikletleri yasaklamışlar. Yani bundan böyle orada yalnızca elektrikli mobilite, elektrikli iki tekerlekli araçlar kullanılabiliyor. Otomobillerde henüz böyle bir yasak yok ama bu yasağı Çin'in getirmiş olması demek, e, içten yanmalı motosikletlerin de yavaş yavaş azalacağını düşünebiliriz demek oluyor aslında. Bugün de yanımda bir kez daha elektrikli mobilitenin bir üyesi var. Yanımda bulunan araç bir Çinli değil, bir İspanyol markası Silence. Onun S sıfır bir Plus modeli. Yani artmış menziliyle karşımızda. Hemen madem menzilini söyledik, yüz otuz kilometrelik bir menzil sunuyor Silence S sıfır bir Plus. Bu yüz otuz kilometrelik menzili elbette her modunda sunamıyor. üç adet modu var bu aracın. Eco, e, City ve Sport modları var. City moduna geçince menzil biraz daha azalıyor. Sport moda geçince elbette gazın verdiği tepkiler çok arttığı için bu menzili biraz daha azalıyor. Ancak yüz otuz kilometrelik menzili sunduğu Eco modunda yetmiş kilometreyle sınırlı bir maksimum sürati var. Bu maksimum sürat City modunda seksen beşe, Sport modda ise yüz ona kadar çıkıyor. Yani böyle küçük gözüktüğüne bakmayın, yüz on kilometrelik bir maksimum sürati de bulunuyor elektrikli bu motosikletin. Önden biraz tasarımıyla başlamak gerekirse L E D farlarını görüyoruz burada ve ince bir yapısı var. E, şehir içi için tasarlanmış bir yapısı var. Konforlu bir selesi var buna karşın. E, artçı konforu da aslında benim beklediğimin üzerinde oldu diyebilirim. Arkama binenler rahat olduklarını da söylediler. Arka süspansiyon sertleştirip yumuşatılabiliyor. Bu süspansiyonu yumuşatarak aslında sele konforunu da sürüş konforunu da arttırmamız mümkün. Tümseklerden geçerken veya başka bozuk arazilere, bozuk yollara girdiğimizde daha yumuşak süspansiyonla daha rahat ilerlemeyi sağlayabiliyoruz. Bize yüz otuz kilometre menzil veren bu bataryanın kapasitesine gelecek olursak içerisinde beş nokta altı kilowatt saatlik bir batarya bulunuyor. Lityum iyon batarya aynı zamanda çıkartılabiliyor. Bu ne demek? Seleyi açtığımız zaman selenin içinde bulunan butonu çekiyoruz. Aracın sol tarafına geçip adeta bir bavul gibi bataryayı çıkartabiliyoruz. Bu bataryanın tekerlekleri olduğu için eve götürüp basitçe ev prizinde de şarj edebiliyoruz. Bu da oldukça, e, konforlu bir şarj imkanı veriyor bize. Ayrıca bir uzatma kablosu çekip dışarıya veya garaja kadar indirmemize gerek kalmadan bu bataryayı eve çıkartıp evde şarj edebiliyoruz. Hemen ağırlığına da gelmek lazım. Tabii insanlar bunu görünce ağırlığının ne olduğunu merak edecektir. Motorun kuru ağırlığı yüz on bir kilogram yalnızca. Yani aslında bunu kaldırmak oldukça kolay. Bataryayı ayırdığımız zaman çok daha düşük bir ağırlık var ve tekerlekli olması da bavul gibi eve çıkartmamızı sağlıyor.
Bunun yanı sıra elektrikli cihazlarda sıkça görmeye başladığımız ve geçtiğimiz haftalarda da gösterdiğimiz bir geri vitesi var bu motosikletin. Sol elimizin altında bulunan bu yeşil düğmeye basarak gazı açtığımız zaman motosiklet geriye kendi kendine gidebiliyor. Elbette biz üzerindeyken bunu yapmak daha güvenli. Yanındayken yapmaya kalkınca biraz tehlikeler oluşturabiliyor. Bunun yanı sıra elbette başka teknolojik özellikleri de var. Akıllı telefonumuzu şarj edebileceğimiz sol taraftaki gözde iki adet U S B girişi bulunuyor. Bunun yanı sıra Silence'ın bir de aplikasyonu, mobil aplikasyonu var. Ancak şu anda Türkiye'de henüz faaliyet göstermiyor mobil aplikasyon. Avrupa ülkelerinde faaliyet gösteren bir aplikasyon. Silence S sıfır birin ekranına da gelmek gerekirse bu kadar teknolojik bir cihaz için minimal bir ekranı var. Ekranda bütün verileri görebilmemize karşın renksiz ve, e, daha eski tip bir ekran karşımıza çıkıyor. Orada, e, sürüş esnasında şarjın yüzdesini, menzilini görebiliyoruz ve bunun yanı sıra aynı zamanda rejenerasyon sistemini de görebiliyoruz. Yani gazı bıraktığımız zaman motosiklet kendisi bir frenleme yapıyor ve bu frenlemeyle bataryaya da bir ek kazanım sağlıyor. Yani yokuş aşağı inerken gazı kapattığımızda kendi kendine şarj olmasını sağlayan bir dinamik de mevcut bu motosiklette. Sürüş dinamiklerine de biraz geçeyim. Dedik yüz on kilometreye kadar hızlanabiliyor dedik. Nasıl frenliyor peki? Oldukça başarılı frenleri var, papatya diskleri var ancak bir eksiği var. Yani yol tutuşu da iyi olmasına karşın bu motosiklette A B S bulunmuyor. A B S bulunmaması da yağmurlu günlerde veya ıslak zamanlarda çok ani frenlemede tehlike arz edebiliyor. Bir aman dedirtiyor insana açıkçası. Evet, süspansiyonunun ayarlanabileceğinden bahsetmiştim. Bu da bize hem sürüş konforunda hem de virajlarda başarılı bir performans sunuyor aslında. Onun dışında sele yüksekliği de aslına bakarsanız kısa boylular için biraz yüksek gelebilir kulağa. seksen beş santimlik bir sele yüksekliği var. Ancak ayarlanabilip opsiyonel olarak yetmiş beş santime indirilebiliyor. Evet, şimdi Silence S sıfır birden bugünlük bu kadar. Biraz da yolda deneyimleyelim. Sonra görüşürüz.
Değerli izleyenler, programımızın bu bölümünde elektrikli motosiklet ve hibrit otomobili sizlere tüm yönleriyle anlatmaya çalıştık. Haftaya yine yeni modellerle, en son çıkan yeniliklerle birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.